Lan Lilo, bu ayakkabı nereden çıktı?
Gökhan verdi.
Hangi Gökhan? Köşker Gökhan mı?
He, Köşker Gökhan. Başka kim olacak?
Nasıl verdi? Nasıl aldın? Lan Köşker seni kapıdan içeri sokmaz.
Çok basit. Terlik fırlattım, aldım.
Nasıl terlik fırlat ya? Nasıl terlik fırlatıp alacağız?
Ya Sezo, terlik fırlat alırsın. Hadi.
Harbi mi? İyi tamam, bir gidelim bakalım.
Ne oldu söyle. Hadi git, hadi git. Sizle uğraşamam kardeş ya. Hadi. Lan. Ulan yine bir ayakkabı kaptırdık.